Arkadaşlar telefon çöp olmuş artık. Bak bak bak. Açılsın tekrar döneceğim. Ben Doktor Materyal 70. gündeyiz. Seri bir şekilde fırın almak için para kasıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yakın bir zamanda bir çekilişim olacak. Sürpriz bir çekiliş. Katılımın az olması için ödülün olduğunu söylemeyeceğim. Arkadaşlarınızı etiketleyin ve etiketlediğiniz arkadaşı yani yoruma yazın. Instagram hesabına ya da farklı bir hesabını kendisine paylaşın. Sonra abone olun. Arkadaşlarınız da abone olsun. Bu şekilde çekilişe katılabilirsiniz. Sonra katıldım yazın yoruma. Dediğim gibi hediye sürpriz olacak. Çünkü çekilişteki hediye sürpriz olacak. Çünkü katılımın az olmasını istiyorum. Hani sadece bizim abonelerimiz kazansın istiyorum. Yani kayıttayım, güzel. Tamam. Hadi başlayalım. Arkadaşlar az önceki videoda sesi kapatmışım ben. Konuşuyorum konuşuyorum. Halbuki ses kaydı yok. Şuradan biraz da peynir ekleyeyim de. Hızlandırayım. Ne? Tamam. İki zeytinli pizza.
Arkadaşlar keşke güzel bir telefonum olsaydı. PUBG oynardık. Pek iyi bir oyuncu değilim ama gerçekten güzel editli videolar çıkartırdım size ama maalesef nasip olmuyor kanka. Olmayınca olmuyor. Arkadaşlar bu arada durumum da kötü. Soğan, sucuk, sosis. Ay bak arkadaşlar oyunu kapatıyordum ya. Meyve yok bizde. Peki aslında sos, peynir, mantar, zeytin, dolma biberler diğer arasında. Tamam. Arkadaşlar bir sene hapşuracağım. Videoyu durdurma hapşuramadım ya. Bir sosisli sucuk iki tarafından geçir. Bir sosisli sucuklu.
Arkadaşlar bu ara o kadar hızlıyım ki bilmiyorum. Artık video çekme isteğinden midir nedir bileyim. Bayağı hızlı oynuyorum ya. Maşallah. Başka oynayacak oyun yok arkadaşlar. Bu oyunda kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Zaten sürekliliği olmayan bir oyun. Başka oynayacak oyun yok, sıkıcı. Arkadaşlar bak, sırf peynir koyduğumuz için oyun bize bug yapıyor. Laktoz intoleransiyonu varmış. Ne istiyorsun? Tamam. Kes kes. Video bu kadar. Çekilişe katılmayı unutmayın. Abone olun, bir şeyler yapın arkadaş. Boş boş durmayın. Hadi kendinize bakın, öptüm.